Merhaba Clash, yine geldik.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle video çekeceğiz. Bu videoya 50 like gelsin ve Evet.
Ben soruyorum. Abone olacaksınız. Bir de böyle yapacaksınız. Bir de sizi yapacaksınız.
Yorum, yorum.
Yorum yapacaksınız. Adınızı yapacağım. Adınızı okuyacağım. Kalp atacağım.
Etrafı göster Çınar. Bir de şey arkadaşlar.
Ama 10.000 like atacaksınız. Ve abone butonunu kıracaksınız. Ama telefonu kırmayın vallahi.
Ama bir dakika.
Gelin ya.
Şey bir şeyler yazın. Mesela soru sorun, biz onu cevaplayacağız.
Evet.
İlla ki etrafı göster Çınar.
Gösteriyorum. İşte bir hotel.
Arkadaşlar biz çok zenginiz.
Bakın aşağı. Adımı da çektim. Hepinizi iyi okula gelsin. Karnınız nasıl? Yorumlarınızı karnınızı göreceğim. Abone olun, tamam mı?
Karnenizi güzel mi? Yorumlara yazın. Karneniz takdir aldıysanız çok güzel ama. Neyse, görüşürüz.
Görüşürüz.